Bu video Emekli T V Emeklilik Danışma Merkezi ve Assos Arsa destekleriyle hazırlanmıştır. Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyoruz. Meslektaşım değerli büyüğüm Recep Eser'le birlikte bu yıl Türkiye'ye izine gidecek olan vatandaşlarımızı, tatile gidecek olan vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiren bir konuyu ele alacağız. Parayı ele alacağız. Cüzdanlarınızda yangın çıkacak Türkiye'de, haberiniz olsun. Şimdi konuyu ele almadan önce yurt dışında yaşayan bir vatandaşımızın Türkiye'de söylediklerini hemen ekranlarınıza getiriyoruz ve ardından da konuyu ele almaya başlıyoruz.
Yani yurt dışından geliyorum ben, Fransa'dan. Yani berbat bir durum burası. Yani Allah kolaylık <laughs> versin size. Bu ülkenin düzeleceğini zannetmiyorum. Yani çok zor, çok zor. Son iki üç senedir daha da kötü, daha da kötüye gidiyor. Günlük iki yüz euro kalmıyor elinde. Alışverişe gidiyorsun, bin liradan aşağıya çıkamıyorsun. Bir de bakıyorsun çantana, hiçbir şey yok çantanda. on dokuz avroluk ürün, kot pantolon burada yirmi dokuz doksan. Düşünün, Türk parasına vuruyorlar, öyle yapıyorlar.
Evet, vatandaşımızı izledik. Recep abi, vatandaşımız diyor ki, mealen söylüyorum, Türkiye çok pahalı. Ne diyorsun abi?
Çok pahalı Fatih. Hani böyle dünyanın en pahalı kentleri falan sıralamalarında Tokyo'yu, Pekin'i falan görürüz belli şeyleri. Gerçekten de Türkiye artık bütün kentleriyle kasabasından iline, ilçesine, her yerine kadar adeta fahiş fiyatlarla karşı karşıyayız. Sadece tatile gittiğinizde değil. Bu ekranda zaman zaman seyahatle ilgili harcamaları, tatil beldelerindeki fiyatları gündeme getiriyoruz. Ama İstanbul'da öyle noktalar var ki, öyle market fiyatları var ki kendinizi gözünüzü kapadığınızda Bodrum'da gibi hayal edebilirsiniz. Gerçekten fahiş fiyatlar. Artık Türkiye'de ben anlamıyorum, esnaflara da soruyorum. Ya kardeşim, insan bunu nasıl alsın? Bir kıvırcık salata elli altmış T L. Yani bakıyorsun minicik bir domates alıyorsun oradan üç beş tane ki yani Türkiye dört iklimin aynı anda görülebildiği tarım toplumu olan, yani dünyada tarihte en eski binlerce yıl öncesinden buğday tohumları buluyorsun Fatih. Burası tarımın, medeniyetin beşiği. Yani Türkiye, şimdi badem badem diyorlar. Ya bademin ana vatanı Türkiye, birçok ürünün ana vatanı Türkiye. Buradan götürmüşler, Amerika'da, İsrail'de ıslah etmişler, getiriyorlar. Adamlar şimdi hani fındığımızı da aldılar, şimdi birçok ülkede ekiyorlar. Ya Türkiye'deki bu pahalılığı anlamak nasıl bir fırsatçılıktır? Yani bizim ne milletimize, ulusumuza yakışıyor, ne de dinimize yakışıyor.
Abi,
Kimsenin Türkiye'de ufak parayla işi kalmamış Fatih.
abi dışarıda, Türkiye'de üç dört kişi ya dört kişilik bir aile diyelim. İşte karı koca, iki tane de çocukları. Normal sıradan bir yer, lüks bir yer değil arkadaşlar. Girdiniz diyelim ki bir yerde normal bir yemek yiyeceksin. Döner. Bak bin beş yüz liradan aşağıya çıkma şansınız yok. Hadi ucuzu bin iki yüz lira diyelim. Minimum ortalama kırk euro civarında. Bak kırk euro diyorum. Değerli izleyicilerimiz. Onu geçtik. Türkiye'de tatil yapmak, bir otele gitmek. Ben fiyatlara baktım bu yayından önce abi. Temmuz'da Antalya'da normal bir dört yıldızlı, bak beş yıldızlı otel bile değil. Sadece konaklama ve kahvaltı. İki tane oda tut. Kaç para biliyor musun? Bak ortalamayı söylüyorum. İnanamayacaksın. Abi üç yüz eurodan aşağıya oda yok.
Nasıl bir fiyat var?
üç yüz euro. Bak yemen yok, içmen yok, gezmen, tozman, havuzun, denizin hiçbir şeyin yok abi. Yani ayağını bastın, bir gece yatacaksın, üç yüz euro gitti. Şimdi bir diğer önemli nokta. Türkiye'de araba kiralamak, eğer uçakla Türkiye'ye gidecekseniz zaten Türk Hava Yolları sizi bileti alırken cüzdanınızda bir yangını çıkartacak. Mecazen söylüyorum, mealen söylüyorum, öpecek sizi. Hiç şansınız yok. Türkiye'ye gittiniz, havalimanında bir tane araba kiralayacağım. Abi en kötü araba, bak en kötü arabanın günlüğü minimum iki bin T L. Bak en kötü araba. Yani yetmiş euro, altmış euro civarında. Bitti mi? Hayır. Türkiye'de diyelim ki ben bir ev almak istiyorum. Bir ev kiralamak istiyorum. Geçmiş olsun. Hayal kurmayın bak kolay kolay. Hayal kurmayın. Şimdi işin bu tarafı var. Şimdi bir de Almanya'yı mesela anlatalım abi istersen. Almanya'daki fiyatları.
Şimdi ben İstanbul'dan, büyük kentlerden bir örnek vereceğim. İnanın sevgili izleyiciler, evet, hepinizin zaten Türkiye'de bir şeyi var, bağlantısı var. Herkes de sorabilir. Gerçekten Berlin'deki iş yeri kiralarıyla Köln'deki bildiğimiz yerler, yani iş yeri kiralarıyla İstanbul, Ankara, İzmir'deki iş yeri kiraları e, şey yapar, e, başa baş gidiyor. Hatta bazı yerlerde daha da yüksek gidiyor Fatih. <laughs> Şimdi Türkiye'ye ziyaret eden e, kimi gurbetçilerimiz zaman zaman diyorlar. Ya Türkiye Paris'ten pahalı. Pahalı. Gerçekten pahalı Türkiye Paris'ten. E, bu anlamıyla bir fırsatçılık var. Fırsatçı şebekeleri var. E, komşu yükseltti, ben de yükselttim. O yükseltti, ben de yükselttim. Bir sonra, bir süre sonra bakıyorsun ki e, o bölgede lahmacun yemiyorsun, döner yemiyorsun.
Abi bak şimdi ticarette ne vardır?
Şimdi biz ticaret değiliz ama az çok hani çevremizdeki arkadaşlarımızdan biliriz. Örneğin bir tane kalem üreteceksin değil mi? Bu kalemin bir maliyeti vardır. İşte işçi maliyeti, elektrik maliyeti, giderleri, bir tane kalem. Değil mi? Üzerine de karını koyarsın. Şimdi Türkiye'de ne var biliyor musun abi? Maliyet hesabı diye bir şey yok. Bitti. Diyor ki yandaki döner diyor üç yüz elli liraya satıyor. Ben beş yüz liraya satıyorum diyor. Ya kardeşim nasıl bir hani mantık, Recep abi çok kibar konuşuyor. Fırsatçılık diyor. Değil. Ahlaksızlık. Böyle bir ticaret anlayışı, böyle bir esnaflık ben hayatım boyunca görmedim ya. Böyle bir şey olur mu? Bir maliyet vardır değil mi? Şimdi bunu devletin bir şey yapacak bir şey yok. Serbest piyasa ekonomisi. Bu ahlakla ilgili bir şey. Ya abi Antalya Side'de bak gidenler bilir. Dondurmayı euro ile satıyorlar. Bir külah, külah dondurmaya yedi sekiz euro para istiyorlar ya. Ayıp ya. Hiç mi utanmıyorsunuz ya?
Şimdi Fatih, daha önce de bir kere söyledim. Öğrencilik yıllarımda bir restoranda kısa dönem görev yapmıştım. Ben hatırlıyorum orada işletmenin sahibi belli dönemlerde gider, giderdi işte belediye ruhsatını falan onaylatır. Yani fiyatlara bakarken orası üçüncü sınıf geçen bir restorandı. E, hatırladığım kadarıyla yüzde yirmi bazı ürünlerde kâr marjı koyabiliyordun. Alkollü içeceklerde falan yüzde kırk civarı olabilir diye hatırlıyorum. Yani seksen beş seksen altıdan bahsediyorum. Fatih, serbest piyasa diye bir şey getirdiler. Hani bu bir serbest piyasa bir tek çalışanları şey yapmıyor. Yani maaşları etkilemiyor. Ee, ya kardeşim serbest piyasaysa bizim maaşları da şöyle bir serbest bırakın. Onlar da yükselsinler. Emekli maaşları. Bir tek market etiketleri serbest. Yani e, tüketiciye zarar verecek şeyler serbest bak.
Abi bir de şöyle bir şey var bak.
Akaryakıt fiyatları serbest.
Çok güzel bir konuya değil. Bir de abi Türkiye'de şöyle bir kıyaslama yapıyorlar. İşte Avrupa'da işte fiyatlar böyle, biz onlara göre kıyaslıyoruz. İyi güzel. Türkiye'de.
Maaşları da belirli o zaman.
Maaşları da Türkiye'deki emeklinin, asgari ücretle çalışan kardeşimizin maaşlarını da Avrupa ayarına getir madem öyle değil mi? Siz, sizin karşınızda çocuk yok, ayıp ya.
Hani şey var ya, bizim atasözlerimiz çok güzel aslında, yüzlerce binlerce. Yani itleri salmışlar, taşları bağlamışlar diye bir atasözümüz var ya. Gerçekten de itleri salmışlar, taşları bağlamışlar, hiçbir şey gelmiyor elimizden abi.
Abi atalarımız, atalarımız bize söyleyecek söz bırakmamış.
Bırakmamış aslında.
Hepsini söylemişler. Vallahi çok, ben ilk defa duydum bak bunu. Vallahi çok güzel bir söz.
Çünkü yani bunları abi bu nasıl bir fiyattır ya, nasıl bir fiyat politikasıdır? Nerede sen aşçına kaç para veriyorsun kardeşim? Nasıl bir yedi sekiz yüz lira bir kap yemek olur mu?
Abi bir, ta- bir tabak yemek yiyorsun. Bak. <laughs> Abi döner mesela yiyeceksin, canın döner çekti. üç yüz elli dört yüz lira. Ya siz e, arkadaşlar yurt dışında döner daha ucuz. Almanya'da Türkiye'ye göre daha kaliteli, daha sağlıklı ve daha ucuz ve daha bol geliyor. Bir porsiyon inan Recep abi Yani e, Almanya'daki dönercileri e, onlar da çok zam yaptı ama gerçekten verdikleri döner Türkiye'nin iki katı abi ya.
Ya şimdi İstanbul'da şöyle diyorlar. Ya dönerin porsiyonu yüz gramdır. Yani etli yemeklerde de yüz gram ya da iki yüz gram şeyine göre et koymak zorundasın. Döner porsiyonunda, yani dönerlerde de yüz gram pidenin arasında, lavaşın arasında et olurdu. Yani bilinen o. Şimdi diyorlar ki elli gram mı olsun yüz gram mı? Ya ne demek kardeşim elli gram niye olsun? Hani fiyat pahalı gelmesin tüketicinin gözüne diye içine yeşilliği meşilliği bir şeyi basıyor elli gram. Ya onun dışındaki ekmeği zaten yüz elli iki yüz gram. En azından ona bir eşitle içinden çalıyorlar Fatih. Hani bazen de ekmeğe zam gelmiyor, gramajını düşürüyorlar, hatırlıyorsun. E, ekmek yani zam gelirse işte vatandaş ne der? E, gramajını yirmi gram otuz gram e, azaltıyorlar. Aslında yüzde on yirmi zam yapmış oluyorlar. Uyanıklık bu bize, bize özgü biraz.
Çok uyanız. Aşırı uyanıklık hali. Neyse yani sözün özü şu. Bu sene Türkiye'ye izine gidecek olan vatandaşlarımızı biraz ceplerinde daha fazla para bulundurmaya teşvik ediyoruz. Tavsiye ediyoruz. Ortada kalırsınız. Sakın ola ki eski hesaplarla işte izinde şu kadar para harcarım, bu kadar para harcarım. İşte şuralara yemeğe gideriz. Hayallerini çok kurmayın, azaltın biraz.
Ya da şu tır şoförü kardeşlerimiz gibi bir küçük tüp, bir vır zıvır bir şeyler <laughs> gezdikleri yerlerde yanlarında konserveyle falan.
Konserveyle.
E, maalesef bu Türkiye'deki fiyatlara el atılması lazım. E, bu kadar serbestlik e, kötü niyetli esnafı şımartıyor.
Efendim, bizleri dünyanın pek çok noktasından izleyen tüm vatandaşlarımıza sağlıklı ve mutlu günler diliyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Cüzdanınıza dikkat edin. Aman ha diyoruz. Recep abi, senin cüzdanın dolu ama ya.
Ya emekli adamın cüzdanı ne kadar dolu olur Fatih Allah'ın aşkına.
Evet, görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın. Bu video Emekli T V Emeklilik Danışma Merkezi ve Assos Arsa destekleriyle hazırlanmıştır.